Şimdi devam ediyoruz parti ikincisine. Şey, bir yanlışlık oldu. Bir bug'lık oldu. İşte sonra yeniden gelmeyi başardım. Aha, orada bir tane. Yakaladım. Şimdi seni. Tamam. Güzel. Hatta hiç kimse yok mu? Tamam. Güzel. Çok iyi. Şimdi burada da yangın tüpleri var. Abi sen, siz bunları almıyor musunuz? Yoksa bana mı öyle geliyor? O, mavi buradaymış. Şu yangın tüpünü de alacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın tabii ki de. Tamam. Burada olması lazımdı sanırım. Aa, adamla bu arada arkadaşlar başka bir kutu aldım. Güzel mi? Güzel, güzelse yorumlara güzel abi yaz yazın. Yani. Tamam. Şunu da aldık mı? Adam mı aldı onu? Dur bir envanterime bakayım. Yok, adam almış. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Abi buradan geçsene. Yeşil buraya geliyor. Yeşil buraya geliyor. Hop. Hadi kutuda birazcık hızlı gitsem. Çünkü mavi de çıkabilir ya da sarı da çıkabilir. İkisi de çıkabilir. Ama yine de. Şimdi hop. Sarı, ben senin geldiğini görmedim. Sarı, ben buradan geçiyordum ama. Öf sarı yani, öf. Gittiğim yere bile gidiyor. Tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. O şeye işte. Dur, ben şeyden tüp aldım mı? Dur, ben merak ettiğim bir şey var. Morun şeyinden aldım mı ben? Hemen şey, puzzle'lı şeyimize giriyoruz. Hoppala hoppala cuppala. Önce kontrol ediyoruz şeyimizi. Bir şey var mı? Yok. Hop. Morun kulübesine gidelim hemen. Hop. Oha. Ya abi yolun tam ortasında bir yangın tüpü bırakıyorsunuz yani.
Ayıp gerçekten ya. Hiç yangın tüplerini almıyorsunuz. İşte böyle devam edin. Almayın. Buraya da var. Hop. Aha bak sarı buradan geçiyormuş işte. Sa- şansım arkadaşlar işte. Şansım. Abi. İnatçı. İnatçı vallahi. Bak işte sorun bu. Morun kulübesine gelmiyorlar. Sanki sanki bu oyunun map'imde yokmuş gibi. Tamam. Korktum bir an ya. Unuttum. Bu tüpü de aldık mı? Şuradaki tüpü aldım mı ben? Burada tüp alması olması gerekiyor. Her neyse. Orada tüp yokmuş. Dur ben neden buradan iniyorum ki? Diğer yerden gideyim. Zaten mor beni yakalayamıyor burada. Bir şansıma sarı çıkar ha. Benim şansım kötü. Şansıma sarı çıkar. Dedim ve sarı çıkmadı. Ya şansım iyi. Bence yani orta. O. Bak işte arkadaşlar, boşuna demiyorum. Boşuna demiyorum. Tamam şimdi devam ediyoruz. Sarı. Affedersin de burası. Arkadaşlar devam ediyor. Başlat. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bir yangın tüpü, tüpü daha buldum. Kaç tane yangın tüpü buldum merak ediyorum gerçekten ya. Envanterime de bakmak istiyorum da bakamam. İşim var. Yangın tüplerini toplamalıyım. Bakalım geldik. İşte buraya. Yeşil yoksun değil mi? En çok gittiğin yer orası da. Dur ben bir şu göz ucuyla bakayım. Yeşil yok, iyi. İyi yani yeşil, yeşil olmaması güzel bir şey. Aha bak orada da bir tane bırakmışlar. Yani hepsini ben toplayayım istiyorlar. Hepsini. Hepsini yani. Hiç uğraşmıyorlar. Acaba hepsi öldü mü? Ya hepsi ölmesin ya. Hepsi öldüyse çok kötü. Ama her neyse. Ben bu, ben bu videoyu bizi ben bu Rainbow Friends'i bitirmeden şey yapmam.
Devam edeceğiz vallahi. Devam, devam, devam. Hep böyle, hep devam edeceğim. Kutudan çık. Her neyse. Hoppala kutuya sardım kendimi. Artık kaç tane şey topladığımı burada değerlendirme baktı. Şey bakayım. Oo. Koydum. Koyduğum anda on iki tane oldu. Kırmızı sen bunları nereye, nereye sakladın? Gerçekten canını çok merak ediyorum. Bir ışık bile koymuyorsun. Acaba birazcık daha mı saniyemiz kaldı? Bakayım bir. Abi tek kişi kalmışım. Ya yapmayın işte. İşte bunu ya bana yapmayın. Mavi orada geçiyor. Merhaba mavi. Yeşil de. Hayır. Yeşil geçme lütfen. Ben onun yanından dolaşabilir miyim? Dolaşabilirim tabii ki de. Hoppala cuppala. Geçtim. Şimdi devam ediyorum. Ee, nereden gitsem? Orada sarı dolaşıyor. Kırmızı nereye sakladın ya? Gerçekten çok acilsin sakladığın yerden. Oh. Şuraya saklamış hemen. Buradan geçip kutuya yapacağım. Çünkü neden her şeyde kutuya giriyorum? Çünkü ne çıkacağı belli olmuyor. Mesela ben direkt çıktığımda böyle sarı yakalıyor. Düşünsenize. Aha tüp burada. O olmadan ışık yanmayacak değil mi? Evet tabii ki de. Ee, bir tane daha koyarsam on üç olacak. Diğer bunu almadan diğerini göstermeyecek. İhtimalle, bir ihtimalle. Ama diğeri de gösterdi. Hop aldım. Yerden kutuya girdim. Ve diğerleri. Arkadaşlar. Şimdi devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi. Ah! Yeşil. Yeşil hayır.
Arkadaşlar iki, ikinci bölüm yakında görüşürüz. Bay bay. Üçüncü bölüm yani. Görüşürüz.